Çıkıyor ya adamlar konuşuyor, biz şöyleydik, biz böyleydik diye. Ya çok gülünç değil mi? Ben hiçbir şekilde ciddi yorumlayamıyorum.
Öyle.
Hatta ben şu moddayım: C H P bu işi niye bu kadar ciddiye aldı? Yani bu tayfayı niye bu kadar ciddiye alıyor diye.
Ya ciddiye almıyor ki aslında şey, yani ama sonuçta oraya orada bir gasp var. Yani bu bir gasp olarak tanımlanabilir. Sizin il var hem de yani Türkiye'nin en büyük şehri, herhangi bir şehir de değil. Belki hani daha taşra şehri, küçük bir şehir olsa, e, belki o daha az önemsenir ama şimdi İstanbul gibi büyük bir, e, şehrin il başkanlığınızı size size seçtirtmiyorlar. Yani siz kendiniz parti olarak bir kurultay yapıyorsunuz. Bu kurultayı Yüksek Seçim Kurulu onaylıyor. Ama siyasi iktidar diyor ki hayır, senin il başkanını sen kendin seçemezsin. Kim seçecek? Ben seçerim. Me geliyor olay. Yani bir şekilde bir mahkeme ayarlanıyor. Ee, mahkeme mahkeme geziliyor. Her mahkeme çünkü o kararı vermiyor. Bir mahkeme bulunuyor. O mahkemeden o karar çıkarttırılıyor. Ki çıkarılan karar da aslında anayasaya aykırı. Ee, sizin il binanıza ve il başkanınıza çöküyorlar. Aslında ciddiye alınmayacak bir mesele değil bu. Çünkü şöyle, işin şöyle de bir yönü var. Sadece il başkanlığıyla kalacak olsa yani onu bir şekilde çözeriz. Ne yaptılar? Şimdi, şimdi başka bir yere taşıdılar. O il başkanlığını dediler ki biz burayı çalışma ofisi yaptık genel başkanın dediler. Öyle kurtardılar. Bu on beş Eylül'ün provası olabilir. Asıl ciddiyeti bence oradan geliyor.
Evet de, yani bu kadar ciddi bir şeyse bu kadar komik tiplerle yapmak tuhaf değil mi? Olay iyice karikatürleşti çünkü yani yaptığı açıklamalarla.
Öyle. Çünkü şöyle, çevresinde kimse yok ki. Yani aklı başında hiç kimse ülkesini düşünen, yani ülkenin demokrasisini, hukukunu düşünen ve kaliteli, kalifiye insanlar yok çevresinde. Böyle C H P'de böyle bir takım bir yerlerde bir şeyler, bir takım görevler almış zamanında garip grup ve genelde de memleket ilişkisi üzerinden hani kurduğu ilişkilerden e, niteliksiz, vasıfsız insanlar. Yani bugün bir e, il başkanlığına girebilecek bir liste hazırlamış. otuz bir kişilik bir liste. Listede ben zaten kimseyi tanımıyorum ama mesela şey de dendi, hani listede bir tane kadın yok mesela. otuz bir kişilik bir listede e, kadın yok. Şimdi C H P il binasına kadın, kadınlar giremiyor aslında fiili olarak şu anda. E, <chuckles> öyle de bir durum var.
<laughs> Aman elinin hamuruyla ne karışacağım be diye. <chuckles>